Evet, bu sıcak gelişmeyi sizlere aktardık. Buna ilişkin de konuşmayı sürdüreceğiz. Değerli bir konuğumuz var. Ee, Bedri Serter, C H P İzmir Milletvekili şu anda bizlerle birlikte. Oldukça önemli ekonomiye dair konuşacağız kendisiyle ilgili. Aynı zamanda otoparklara ilişkin bir gelişme yaşandı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bunu da Sayın Bedri Serter'e soracağız. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Halk T V seyircilerine de selam olsun.
Ee, sıcak gelişmeyle başlayalım isterseniz. Asgari ücret pazartesi günü saat on otuzda toplantı başlayacak ve bu toplantının sonrasında e, belli olacak artık. Asgari ücret beklentiniz e, sizin nedir? Bu toplantıdan ne çıkmasını bekliyorsunuz? Acaba işçi ve emekçinin e, istediği oran bu toplantıdan çıkabilir mi?
Ee, evet, öncelikle şunu belirteyim. Ee, biz asgari ücret e, bu toplantısı yapılmadan önce Sayın Genel Başkanımız ve bizler bir karar aldık. Bu karar da minimum üç bin yüz lira olması asgari ücretin. Çünkü açlık sınırının hizasında bir rakam bu. Bu da e, gerçekten bunu söylerken de zul duyuyoruz. İnsanlarımızı açlık sınırında yaşatmak hiçbir iktidarın, hiçbir hükümetin görevi değil. Ama maalesef ki on sekiz yıllık iktidar insanları açlık sınırlarının altında çöpten ekmek toplar hale getirdiler. Bu asgari ücretin net olaraktan üç bin yüz lira olması gerekmektedir. Bizim hedefimiz budur.
E, aynı zamanda pandemi döneminde ekonomi de ciddi oranda e, zarar görmüş durumda. Vatandaşlar da bu e, salgınla birlikte iyice gelirlerini kaybettiler. Asgari ücretin tabii artması bu noktada oldukça önemli. E, belediyeler konusu, evet.
Tabii. Bir de vergiden muaf tutmaları gerekiyor. Asgari ücret üç bin yüz lira ama işvereni de çok yüklü, yüklenmemek gerekir. Bütün iş yerleri kapalı. yüzde elli randımanla çalışırken bu Covid döneminde vergiden de muaf tutulması gerekmektedir asgari ücretin. Bunu da hükümetin net yapması lazımdır.
Buna ilişkin ilk değerlendirmeleri sizden aldık ancak geçtiğimiz e, günlerde meclis kürsüsünde yapmış olduğunuz bir e, konuşma var. Özellikle bu konuşmaya ilişkin detayları sizden dinlemek için bağlandık. Belediyelere yönelik özellikle e, otoparklarda bir gelişme yaşanıyor.
Evet.
Bu otopark gelişmesine ilişkin de şöyle bakacak olursak gelirler artık büyük, büyük şehirlere aktarılmayacak. Özellikle e, belli belediyelerde ve ilçe belediyelerinde bu işlem gerçekleştirilecek.
Evet.
Şöyle bir bu e, yasayı ifade eder misiniz? AK Parti bu yasayla birlikte e, ne amaçlıyor?
Tabii ki değerlendireyim. Tabii ki. Şimdi iki bin on iki yılında beş bin iki yüz on altı sayılı yasayla beraber e, o dönemde e, bütün büyük şehirler İzmir hariç olmak kaydıyla AK Parti'nin himayesi altındaydı. Bu dönemde bütün ilçe belediyelerin topladıkları vergileri, özellikle otopark paralarının hepsini büyük şehirlere akıttılar.
E, malumunuz ve büyük bir başarıdır bizler için, Cumhuriyet Halk Partisi için. iki bin on dokuz Mart ayı seçimleri dola, e, vesilesiyle de halkımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerini teveccüh ettiler ve Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanları ve meclis üyelerini seçtiler. Şimdi hükümet bizim Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait belediyelerin acaba hangi musluğunu keseyim, hangi vanasını kapatayım, halka bunlar hizmeti daha az nasıl götürtebilirler, bunları nasıl halka karşı mahcup ederiz diye uğraş içindeler. Bu uğraşlardan biri de sekiz yıl sonra kendilerinin getirmiş oldukları yasayı yine sekiz yıl sonra kendilerinin getirdikleri bir yasayla değiştirmeleri. Bunların genel başkanı akşam yatıyor, sabah kalkıyor, bir karar veriyor. Bütünüyle şu anda uğraşı Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerinin daha nasıl zayıflatılabilmesidir. Amaç budur tek. Burada şimdi çevre belediyelere tekrar döndü. Çevre belediyelerin himayesi altında olan otopark gelirlerinin büyükşehire aktarılmadan çevre ilçelerde kullanılması, ama bir önceki yasa diyor ki kırk beş gün içinde toplanılan bütün paralar mutlaka büyükşehire aktarılacaktır ve bu paralar sadece otopark yatırımları ile ilgili kullanılacaktır diye. Doğru bir yasaydı ama maalesef ki şimdi Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinin ekonomik güçlerini zayıflatmak maksadıyla böyle bir yasa çıkartıyorlar ama hiçbir şekilde bizleri etkilemeyecek. Biz halkımızla yürüyoruz. Halkımıza belediyelerimiz en iyi hizmeti her türlü veriyor.
Yani e, kendi çıkarmış oldukları yasa, AK Parti tarafından çıkartılan bir yasa yerel seçimlerden sonra e, farklı şekilde değiştirilerek e, burada e, C H P'li belediyelere bir kıskaç mı gerçekleştiriliyor maddi yönden?
Aynen. Aynen öyle. Covid döneminde bile hatırlayın, belediyelerimizin açtıkları bazı hesaplar vardı. Destek amaçlı hesaplardı.
Evet.
Halkımız bunlara yardım etti, destek verdi ve bir an geldi hükümet bunlara el koydu. Halihazırda bu hesaplar açılmadı. Sizin kanalınızdan da hitap ediyorum hükümete. Bu hesapları bir an evvel açın ve şikayet ediyorum hükümeti. Bu paraları biz halkımızla paylaşacağız. İhtiyaçları var halkımızın. Bu başka bir yere aktarılmayacak. Kendi topladıkları paraların nereye gittiğinin hesabına bile vermiyorlar. Bizim bütün belediyelerimiz sarih, net ve şeffaf olaraktan nereye ne harcadığını bütün meclis toplantılarını canlı yayında sunaraktan, bütün ihaleleri canlı yayına sokaraktan ne kadar net bir e, politika izlediğimizi ve halkımıza ne kadar açık olduğumuzu göstermekteyiz. Bu konuda da halkımızı şikayet ediyorum. Bunun yanında Eskişehir'de hatırlarsanız yine Covid döneminde yirmi yıldır, otuz yıldır çalışan bir aşevine bir tas çorba verecek halkımızın aşevini kapattılar. Böyle bir şey olamaz. Yani bize ne o yaparlarsa yapsınlar problem yok. Biz halkımıza hizmeti yine götürüyoruz. İzmir'de de götürüyoruz, Mersin'de de götürüyoruz, Ankara'da da götürüyoruz. Ne yaptı Mansur Yavaş? Dedi ki askıda bakkal hesabı açalım dedi. Askıda bakkal hesabıyla Binlerce aile bakkallarından alışveriş yaptı. Bakkaldaki borçların hesapları kapandı. Böyle güzel güzel şeylerle çıkartıyoruz. Ne ile uğraşırlarsa uğraşsınlar, beyhaba bunların yaptıkları. Biz yolumuza devam ediyoruz. Hiç kimse ee, olumsuz düşünmesin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerlerdeki bütün belediyeler en iyi şekilde çalışacaklar. Biz de onlara destek veriyoruz. Genel Başkanımız da destek veriyor. İktidara gümbür gümbür gelen ayak seslerimizi izletiyoruz.
Evet, şimdi e, koronavirüs sürecinden bahsettik. Salgın sürecinde esnafın ciddi anlamda sıkıntılar yaşadığını ve belediye yardımlarına değinirken aynı zamanda bir ekonomi değerlendirmesi de yapmak isterim sizle. E, koronavirüsün ekonomiyi nasıl etkilediği ve esnafa bir destek paketi açıklandı ama kısıtlı bir destekti.
Tabii ki.
E, bu destek paketi yeterli mi sizce? Neler yapılmalıydı aslında?
Hiç yeterli değil ama tabii ki geriye dönmek lazım. on sekiz yıldır e, bu hükümet sadece yol inşaatı, köprü inşaatı, tünel inşaatı ve bunun yanında da çift yol inşaatlarından kendi yandaş müteahhitlerini ve üç beş tane çapulcu müteahhitini adam etmeye çalıştı. Ve buradan bunlar bütçede olan paralar değildi. Gittiler İngiltere'deki tefecilerden para aldılar. Bu müteahhitlerin paralarını ödediler. Ve biz on sekiz yıldır İngiltere'deki tefecilere yüz doksan sekiz milyar faiz ödedik. İnanılmaz bir rakam. Eğer bu faizler elimizde kalmış olsaydı, ödememiş olsaydık bu paraları, şu Covid döneminde esnafımız da, KOBİ'miz de, işçimiz de, e, kadınımız da, çocuklarımız da fevkalade rahat geçineceklerdi. O kadar yanlış bir sistemde hükümeti idare ediyorlar ki hala inatla devam ediyorlar bu şekilde yönetmeye. Biliyorsunuz son dönemde damat bakan istifa etmeden önce eksi kırk yedi milyar Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz yıllık tarihinde görülmemiş bir e, Merkez Bankası bütçesiyle karşılaştık. Eksi kırk yedi milyar dolar. Bu inanılmaz bir sistemsizlik, inanılmaz bir yönetim zafiyeti ve bu harcanan faizleri de Covid döneminde bu insanlarımızla çok rahatlıkla buluşturabildirdik. Covid döneminde de hep söyleniyor, ben de artık söylemekten bıktım. Üç tane maskeyi dağıtamayan bir hükümetten ne bekliyoruz? Hiçbir şey beklemiyoruz. Biz yolumuzda yürüyoruz. Onlar sadece esnafa yaptıkları şu oldu. yirmi beşer bin liralık bir kredi verdiler. O da altı ay ödemesiz başladı onların ödemesi.
Evet.
K G F kredileri verdiler bir kısım. Onların da başları ödemeleri. Ama şu anda yüzde yetmiş beşe yakın esnafımız para ödeyemiyor bankalar aldığı paraları.
Bunlar birkaç ay sonra gerçekten büyük bir olay olaraktan karşımıza çıkacak. Şu anda Covid'in ikinci periyotta patlamasıyla biliyorsunuz ki bütün iş yerleri kapalı. Bütün restoranlar, bütün e, alışveriş merkezleri, bütün kafeteryalar, kahveler, her taraf kapalı. İnsanlar kan ağlıyor. Esnaf dediğimiz bizim çok e, dirayetlidir. Çünkü atadan, dededen e, gelen bir geleneği vardır. Onlar ya Rabbi şükür derler, dükkanlarını kapatırlar, evlerine o günkü kazançlarıyla ekmeklerini götürürler, sebzelerini götürürler, meyvelerini götürürler. Ama şu anda ekmek alacak paraları kalmadı esnafımızın cebinde. Öyle esnafımızla karşılaşıyorum ki halen belediyelerimiz koli koli desteklerini yapmak, yapıyorlar. Ya vekilim diyor, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Üçüncü jenerasyonum, şu dükkanda çalışıyorum. Bir koli gıdaya ihtiyacım kaldı ve bir koliyle çocuklarım besleme ihtiyacım kaldı. Yazıklar olsun bu yaşananlar diyor. Bu hale geldi esnaf artık ama e, kurtuluş mutlaka çok yakında. Biraz daha sabırlı davranacağız. Halkımız da biraz daha bu Covid'e karşı direncini daha yüksek tutması lazım. Özellikle bu maske olayını, yakın temasta bulunmamayı ve kalabalık ortamlarda mümkün olduğunca kaçınmamız gerekiyor ki artık iş yerlerimiz tekrardan açılsın.
Evet. Şimdi e, mecliste çalışmalara devam ediyorsunuz tabii. Ancak mecliste çok tartışılan bir...
Şu anda meclis odamdan hitap ediyorum.
Evet.
Şu an devam ediyor meclisimizde.
Çok tartışılan bazı konular da var. O konulardan bir tanesi de derneklere ilişkin bir düzenleme. Bu düzenlemeyle özellikle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, aynı zamanda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik yetki artışları var. Bu e, sivil topluma yönelik bir e, çalışma mıdır acaba? Bu dernekler yasasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'de tek adam rejimi diyoruz, kızıyorlar. Yani bu kadar e, düzensiz bir rejim olur mu? Artık bu gelen yasa da, çıkarttıkları yasa da bu sivil toplum örgütlerinin özellikle direkt olaraktan bir kişinin iki dudağının arasında kapatılacak, açılacak denmesine başka bir ifade ben koyamıyorum. Sivil toplum örgütü niye vardır? Sivil toplum örgütleri dünyada demokrasiyi özümsemiş ülkelerde halkın birbiriyle iletişimidir. Hükümetlere, iktidarlara ve bizlere, muhalefet partilerine bir yol göstermedir. Sivil toplum örgütlerinden bizler besleniriz. Ben kendi şahsım bile milletvekili olmadan önce İzmir'de on üç tane sivil toplum örgütü üyesiydim. Yani buralardaki algılarımız, buralardaki eğitimlerimiz bizleri o kadar besler ki ve şu anda da iktidarda da sivil toplum örgütleri olmadan, daha doğrusu milletvekiliyken de hareket etmeden, onlara danışmadan hareket etmek istemiyoruz. Bu bir Rejimin direkt olaraktan değiştirilmesi demektir. Ama yani bunlar böyle sürdüremezler bu işi. Ne yaparlarsa yapsınlar sürdüremezler. Bu insanların özgürlüklerini, halk haklarını, demokrasiyi yerle bir eden bir e, düzendir. E, gerçekten e, inkar ediyorum ve lanetliyorum bir milletvekili olaraktan. Böyle bir düzen olmaz. En kısa zamanda demokrasiye dönülecek bir Türkiye için mücadele etmekteyiz.
Evet, şimdi e, özellikle bu konuyu biraz daha detaylandırmak isterim. Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kitle imha silahlarının yayılmasının finansmanının önlenmesine yönelik yaptırım kararlarının uygulanmasına ilişkin usul ve esasları düzenleyen kanun teklifinin içerisinde bir madde bu. Bu e, ka- kanun teklifinin içerisinde olması ne anlama geliyor?
Aynen.
Aynı zamanda hani biraz daha açacak olursak bu e, özellikle e, Türkiye'deki hangi dernekler bu kapsamın içerisine girebilir ve acaba ilerleyen süreçlerde şöyle de bir soru akıllara gelir mi? E, muhalif olan derneklerin kapatılması için bir e, bu yasa kullanma kullanılma durumu söz konusu olabilir mi?
Ee, aynen onun için zaten gerçekten böyle bir çalışma bu. Biliyorsunuz ki siz de yaşadınız Halk T V olaraktan. Bugün yine çok önemli bir televizyon kanalı yine ekranı siyahlaştı.
Evet.
Ve hiçbir şey gösteremiyor, hiçbir yayın yapamıyor. İşte bu, bu tek adam düzeninin getirdiği büyük bir handikap. Yarın dediğiniz gibi benim hoşuma gitmedi A dernek, kapat kardeşim. B dernek de hoşuma gitmedi, kapat kardeşim. İnsanların seslerini kısmak için, insanların mücadele ruhlarını yerle bir etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama böyle olmaz. Ağaç budana budana çoğalıyor. Bu da bir budama gibi bir şey görüyoruz ve karşılarında ne kadar mücadele ederlerse etsinler, ne kadar böyle yasaları getirirlerse getirsinler, bilinçli halkımız iktidara karşı, hükümete karşı törpüleniyor. Artık bir an evvel genel seçim gelsin, şu iktidarı başımızdan def edelim diye mücadele ediyor ve dua ediyorlar. Yani böyle bir çalışma olabilir mi? Bir tek adam, ben işte Elazığ'daki şu şirketi kesinlikle istemiyorum, e, bunu şey, sivil toplumu istemiyorum, kapatın kardeşim. Ya böyle bir lüks olamaz ki. O sivil toplum örgütünde yüzlerce insan oraya üye olmuş. Yüzlerce beyin var oralarda. Yüzlerce fikir var, düşünce var. Bunları sen bir kalemde nasıl çizersin? Yani sadece Türkiye Cumhuriyeti bir tek kişinin e, dudakları arasından hareket edemez.
Yüce Atatürk'ü düşünelim. bin dokuz yüz yirmili yıllarda Cumhuriyeti kurduktan sonra demokrasiye geçmek için ne kadar mücadele etmiş. Fotoğraflarını görüyoruz, filmlerini izliyoruz. Yani köylüsüyle beraber, kentlisiyle beraber, çocuğuyla beraber herkesin fikrini alaraktan Türkiye'yi büyütmeye çalışıyor. yüz yıl sonra beyefendiler Türkiye'yi darlaştıralım, Türkiye'yi bir fanus içine sokalım. Herkes sussun kardeşim, biz krallar gibi yaşayalım. Olmaz böyle. Buna izin yok. Vermeyeceğiz buna izin. Bunlar ne kadar elleri çok olduğu için işte küçük e, partisiyle beraber, Cumhur İttifakı'nın küçük ortağıyla beraber ellerini kaldırıyorlar, yasayı geçirtiyorlar. Hiçbir sorgulama yok. Böyle bir anlayışla şaşıyorum üç yüz yirmi tane, üç yüz otuz tane milletvekili de ve üzülerekten izliyorum kendilerini. Gerçekten üzülerekten izliyorum. Aralarında tanıdığım çok fikri hür olan arkadaşlarımız da var ama kendilerini öyle bir teslim etmişler ki kendi özgürlüklerini de sınırlıyorlar. Yarın öbür gün onların kurmuş oldukları sivil toplum örgütlerini, onların çocuklarının içinde olduğu sivil toplum örgütlerini, onların eşlerinin ait olduğu sivil toplum örgütlerini de kapatacaklar. Bunun farkında değiller. Bir e, rüya içinde yaşıyorlar. Ya, anlam vermek çok zor ama anlamak şu ki ya benim e, bana dokunmayan bin yıla, bin yıl yaşasın diye. Öyle olmuyor bu işler. Biz bunların hepsini halkımızla paylaşıyoruz. İyi ki sizler de varsınız. Sizin kanallarınız da var. Sizin kanallarınızda da bu güzel fikirlerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Ee, ama hiç kimseye de negatif enerji vermek istemiyorum. Hep pozitif düşüneceğiz. Türkiye Cumhuriyeti kurucu değerlerine iki bin yirmi üç seçimleri en yakın seçim, belki ondan önce de gelecektir. Buna inançla yol yürüyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Serter.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Herkese güzel günler, iyi seneler diliyorum.
Evet değerli izleyiciler, meclisteki derneklere ilişkin e, düzenlemeyi Bedri Serter'le C H P